Bu sefer de böyle
Kırtasiye turuna geldik arkadaşlar. Asel sen bunu gördün mü Minnoş'u?
Çok tatlı.
<laughs> Kedi. Öpüyor kedi arkadaşlar. Miraç, Miraç buraya gel Miraç.
Anne ben hayvanları çok severim.
Miraç.
Bu ne?
Miraç nereye gitti?
Aa küçücük bir. Anne,
Aşkım Miraç'a baksana, gitti şu kapının oraya.
anne baksana küçücük bir defter. Nasıl olur ya?
Aa çok tatlıymış. Hadi gel şöyle ilerleyelim.
Evet. Anne gelsen bir bak. Burada sana güzel bir şeyler var.
Anahtarlıklar mı var?
Evet. Bak.
Aa çok güzelmiş. Tamam hadi gel. Gel, kır, gel kırtasiye malzemesi bakacağız.
Anne hayır.
Babam bize maketten ev yapacak. Hadi gel onun videosunu çekeceğiz. Gel aşkım.
Anne dur. Anne dur. Çok güzel bir şeyler var.
Tamam gel.
Burada. Bakayım.
Aa bak bak burada açığı var. Bunu elleyebilirsin tüyüne. Elle. Minnoşa. <laughs> Ya gerçek bir kız öpüyor.
Balık tendirde, tendirde, tendirde. Squid Game kitabı mı bu?
Evet. Hadi gel gel bu tarafa gidelim aşkım. Ah Asel. Kromili ıslak mendil arkadaşlar.
Ben alalım mı? Anne bak.
Gel hadi Asel Nur gel bak buralarda ne varmış bakalım efendim. Yanıma gelir misin Asel Nur?
Burada küçük makas var.
Makas mı var?
Evet.
Elleme anneciğim, tehlikeli makas.
Ama o küçük.
Olsun.
Bilmiyorum.
Asel hadi gel aşkım.
Ay bak küçük kıyım defter.
Evet evet hadi gel.
Bunlar da
Bak burada stickerlar da var Asel Nur. Gel bak burada burada. Orada değil. <laughs> Bak burada aşkım. Gülen yüzler varmış.
bu bu. Bu.
Galatasaraylı kale. Bak kartonlar burada.
Anne.
Hayır alma Miraç.
Hayır. Alma sticker de var. Sana yapıştırıyoruz evet.
Evet aşkım sana alırız. Baban ne yapacak Asel Nur? Anlat bakalım bize azıcık.
Evet.
Nasıl bir ev yapacak maketten?
Maketten yapacak.
Havuzlu yapacak bir de değil mi?
Aa, ben orada atlayacağım yani.
Kocaman.
Eh, havuza atlama. Maketten ev yapacak aşkım. Sen atlama maket. Maketten yapacak, gerçek yapmayacak Aselnur. Hadi gelin bu tarafa bakalım. Hadi gelin. Aselnur gel bebeğim.
Anne bak baba. Ana.
Aa, sana anahtar mı taktı? <laughs> Kaybetme anahtarımızı, tamam mı? Hadi gelin bakalım bu tarafa. Bak burada da defterler var Aselnur.
Deftere bakalım. Anne yine Miraca'da bu evden alsam kendime
Kum ama sürekli yapıyoruz artık, almayalım değil mi Aselnur?
ya bir tane al. Bak, baksana anne, çok güzelisinden buldum.
Deniz kızı çok güzelmiş.
Anne alalım mı lütfen, çok güzel.
Burada da oyun hamurları varmış.
Arkadaşlar. Anne.
Efendim aşkım.
Gel bak bana ne yapabiliyorum.
Ne yapabiliyorsun? Dönecek mi?
Sefer dönebiliyorum.
Tamam hadi gel.
Yok ben. Onlar canım gözü. Bunlar yakıt değil. Bunlar canım gözü.
Evet.
Ben bir dedim.
Malzemelerimizi alacağız.
Anne Miraç.
Maketten havuz yapacağız. Aselnur bak. Mavi. Havuzunu yapacak baban. Onun için aldı bunu.
Atlayayım mı?
<laughs> Hayır atlama. Mukavva da aldık.
Anne alalım ya şu sim. Simlisinden alalım mı anne bu şeyden?
Evet, beyaz tutkal da aldık arkadaşlar. Hepsinin videosunu detaylı atacağız size.
Hayır. Anne slime alalım mı aslında?
Aşkım hayır hayır, evde slime var. Ben size vermiyorum artık. Her tarafa yapıştırıyorsunuz çünkü.
Gel bak anne.
Efendim anneciğim.
Al bunu.
O ne? Hayır, onu yerine bırak. O bize lazım değil. Onu okula gidenler alıyor aşkım. Okula gidenler alıyor.
Anne ben böyle oynayabiliyorum aslında.
Türkiye haritası. Yok yok.
Bana.
Bunu gel yerine koyalım.
Aa! Kurami slime anne gel bak.
Bakayım. Hmm, morlu kuromi slime, evet. Miraç bunu al yerine koysana aşkım.
Aa! Çok güzel.
Ondan mı?
Aşağı bak.
Şunu yerine koysana.
Ben de onlardan gördüm.
Şuraya koydu.
Çok tatlı değil mi? Ben bundan almıştım slime'ım.
Evet.
Uuu köpek.
Hadi gel yukarı kata da gidelim mi?
Anne bir
Aa, kuromili kalemlik varmış, çok güzel.
köpüğün içinden bir şeyler. Anne köpüğün içinden bir şey çıkarttı.
Hayır ellem, hadi gel üst kata gidelim Hasan Nur'la, biz yazma beğenelim. Güzel bir yazma.
Evet. Bir koş.
Miraç burada kalsın sen. Miraç babanın yanında kal.
Aa.
O taraftan değil Asel, bu taraftan biliyorsun değil mi? Asel o taraftan değil, bu taraftan.
Ya.
Evet.
Ben benim istediklerimi alacaksın ama. Yoksa senin de benim. Mor yazma. Anne mor yazma.
Elleme Miraç.
Üstüne de pembe, pembe şeyli yap.
Asel Nur. Pembe alacağım bir tane güzel.
Pembe.
Evet bak buralarda çok güzel gelmiş.
Sen pembe bul, ben de pembe bul. Sen pembe yazma bul, ben
Hayır hayır. Pullu yapmayacağım bu sefer Asel, gel.
ne?
Elleme oraya aşkım.
Burada pullu buldum anne. Çok güzel.
Tamam ama elleme. Hayır. Miraç elleme, aşağı in Miraç ellersen. Ellersen babanın yanına gidersin bak. Hadi gel.
Anne.
Aa bak burada ne varmış.
Yok.
Bak ya burada ne varmış Asel Nur.
Ne?
Çoraplar varmış.
Evet.
<laughs> Asel bir. Aa bana baksana bir.
Pis kokak. Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne baksana bir şey diyeceğim. Pis.